Herkese merhabalar. Alt liglerde ne olmuşun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün konumuz 2. lig. 2. ligde beyaz ve kırmızı grup seçildi. Önce bugün kırmızı grubu ele alacağız. Bir sonraki videoda da beyaz grubu ele alacağız. Niye kırmızı grubu ele alıyoruz ilk önce? Çünkü orası ölüm grubu oldu yine. Kırmızı grupta benim 5-6 tane şampiyonluk adayım var. Kıyasıya bir yarış bu sene bizi bekliyor. Hiç vakit kaybetmeyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yorum kısmında 2. lig beyaz ve kırmızı grupta favorinizi, favori oyuncunuzu, en iyi transferi lütfen yazın, tartışalım, konuşalım. Ben şimdi hiç vakit kaybetmeden Sakaryaspor'la başlıyorum. Sakaryaspor bildiğiniz gibi Kocaelispor'a mağlup oldu. Ağır bir yenilgi aldı. O yenilgiden sonra takımda sadece Ali kaldı. Ali'nin haricinde tüm oyuncular gönderildi. Serdar Bozkurt'la yollar ayrıldı ki bana göre fena bir sezon geçirmemişti. Fena bir dönem geçirmemişti Sakaryaspor'da. Ama yeni yönetimle beraber böyle bir değişiklik, böyle bir kan değişikliği belki ihtiyaç duyulan bir şeydi. Teknik direktörlük görevine Kırşehirspor'da iyi bir performans gösteren Ercüment Coşkundere getirildi. Ercüment Hoca gelir gelmez neredeyse 15-16 tane transfer yaptı Sakaryaspor. Bunların aralarında daha önceden şampiyonluk yaşamış oyuncular vardı. Şampiyonluk yaşamamış ama Ercüment Hoca'nın Kırşehir'den öğrencileri vardı aralarında ve bu ligde takım oyununu iyi oynayan bazı oyuncular, bazı eski Sakaryasporlu oyuncular da vardı. Bunlar kim? İlk olarak Oğuz Kocabal, ikinci olarak Tahir Babaoğlu. Bildiğiniz gibi Oğuz eskiden Sakaryaspor forması giyiyordu. Tahir de geçtiğimiz sezon Kocaelispor'la şampiyonluk yaşamıştı. Ümit Kurt geçtiğimiz sezon Manisa FK ile şampiyonluk yaşamıştı. Furkan Köse Samsunspor'la şampiyonluğun eşiğinden dönmüştü. İşte onun haricinde daha çok ligde tanıdığımız Savaş Yılmaz, Fatih Gülmez, Oğuz Yıldırım, Ömer Bozan, İrfan Akgün, Serkan Odabaşoğlu gibi oyuncuları kadroya kattı Sakaryaspor. Bu kadroyla şampiyonluk olur mu derseniz gerçekten yani öyle bir grup ki aslında bu kadro ilk ikiye, ilk üçe oynamaya yeterli diyeceksiniz. Tek avantajı var Sakaryaspor'un, kamptan önce tüm transferleri neredeyse tamamladı. Ve artık yavaş yavaş mesela geçen günde Kadir Arı'yı aldılar. Yavaş yavaş böyle yapbozun parçaları yavaş yavaş tamamlanıyor ama ana resmi görebiliyoruz Sakaryaspor'da. Ercüment Hoca da geçtiğimiz sezon Kırşehir'e gerçekten çok üstün bir oyun oynatmıştı. Yani o kadroya o oyunu oynatmak gerçekten her baba yiğidin harcı değil. Ercüment Hoca da bu ligi bilen, dinamiklerine hakim hocalarımızdan bir tanesi. Teknik taktik olarak ne yapar, ne eder bilmiyoruz. Çünkü kağıt üstünde bu kadro iş yapar diyoruz ama sahaya çıkınca belki beklenen verimi veremeyecek, belki olmayacak. İkinci bir avantaj artık stadyumlar bildiğiniz gibi Ağustos ayından itibaren, Eylül ayından itibaren %50 kapasiteyle açılacak. Sakaryaspor taraftarı ilgi gösterirse %50 kapasiteyle ya da %30 kapasiteyle bile o stadı doldursalar bile Rakip takım için büyük sıkıntı. Sakaryaspor için büyük avantaj bence. Yani şu oyuncu grubundan Tahir'i, işte Savaş Yılmaz'ı, ne bileyim Oğuz Kocabal'ı baktığımızda o iskeleti koyduğumda önüme ben Sakaryaspor'un bu lig için avantajlı bir kadro kurduğunu düşünüyorum. Ama şampiyonluk konuşmak için gerçekten çok zor. Niye çok zor? Şimdi aşağı doğru inelim. Çorum FK. Çorum FK'da geçtiğimiz sezonlarda gol kralı çıkaran, işte playoff'lara kalan, playoff'lardan geçtiğimiz yıllarda bir üst lige, ikinci lige kendini atan takımlardan bir tanesi. Başkanı futbolu biliyor, futbolu bilen oyuncuları, futbolu bilen antrenörleri getiriyor takımın başına. Şimdi bu sene yeni statları da oldu. Çorum FK önemli bir futbol kültürünü yavaş yavaş böyle kazımaya başladı o şehre. Şimdi transferlere gelelim. Öncelikle teknik direktör Ayhan Atik geldi takımın başına. Ondan sonra Kocaeli Spor'dan, şampiyon Kocaeli'den Batuhan Er kadroya katıldı. Sabrican Vural, Berkaycan Değirmencioğlu, eski Sakaryasporlu, Serkan Yavuz, İsmet Benli, Melik İbrahim Sönmez, Hasan Küçük, Seçkin Getbay gibi oyuncular kadroya katıldı. Yani baktığımızda aslında şey diyebilirsiniz ya, bu kadro iş yapabilir mi? Ama şimdi Seçkin Getbay'ın Uşakspor'da yaptığı performans, Batuhan Er'in geçtiğimiz sene Kocaeli Spor'da yaptığı performans bence playoff'lar için önemli. Çorum Futbol Kulübü'nü playoff'lara taşıyabilecek performanslardı bunlar. Şimdi Ayhan Hoca ile beraber de bu kadro verimli bir şekilde kaynaşırsa, işte yani bakıyorsun şimdi Berkaycan Değirmencioğlu diyorsun. Berkaycan geçen sene Sakaryaspor'a şampiyonluk kaçırdı. Ondan önceki yıllarda yine kalburüstü takımlarda defansta görev aldı ve bence görevini hakkaniyetiyle sürdürdü. Bu sene Çorum FK için savaşacak. Golcüleri Sinan vardı. Sinan'ı kaybettiler. Bence onlar için büyük kan kaybı ama Sinan'ın yerini Batuhan Er'le tamamlamaları o olayı biraz dengeledi ve bence playoff için tehlikeli takımlardan bir tanesi. Bir diğer takım Afyonspor. Bu sezona çok iyi transferlerle başlayan bir takım. Dikkat çekiyorlar. Nasıl dikkat çekiyorlar? Bir kere Mustafa Çapanoğulları var başlarında. Mustafa Hoca ligin gerçekten gedikli hocalarından, tecrübeli hocalarından. Şimdi ilk olarak şöyle oluyor. Şampiyon olan takımlar biraz yağmalanır ikincilikte. Yani işte mesela Bayram Olgun da Kocaeli Spor'dan Afyonspor'a transfer olan isimlerden bir tanesi. Bayram Olgun'un yanı sıra abisi Süleyman Olgun da Keçiören'den geldi. Keçiören'den gelen bir diğer oyuncu Melik Derin. Gerçekten bu üçlü bile bu takımı şampiyonluğa yürütebilecek, şampiyonluğa götürebilecek isimler gerçekten. Onun haricinde Alaaddin Hamza Ok, Tahacan Velioğlu, Erdinç Pekgöz, Seyfettin Anıl Yaşar, İlke Tankul gibi oyuncular da Takımı ekstra destekleyecek, ekstra performans sergileyecek oyuncular bence. Afyonspor yıllardır ikinci ligde, yıllardır ikinci ligde böyle baş altı, playoff altı gibi yerlerde geziniyor. O sene bu sene mi? Kurulan kadroya baktığımda biraz bana öyle geçiyor. Çünkü yani atanla tutanın iyi olacak. Şimdi sen Bayram Olgun'u alıyorsun. İşte defansta Erdinç Pekgöz var. Orta sahada Melik Derin var. Güzel bir iskelet kuruyorsun. Rakiplerine biraz da gözdağı veriyorsun. Afyon'da böyle başarılı sonuçlar aldığında tribünleri stadyuma çeken, oradaki halkı gaza getiren, heyecanlandıran bir takım yapısı var. Eğer o rüzgarı da arkalarına alırlarsa playoff için, şampiyonluk için bence hiçbir engel kalmıyor. Dediğim gibi 3 tane takım saydık. Üçü de böyle kıyasıya varını yoğunu ortaya koyacak şekilde bence ligde mücadele edecekler. Geçelim transferleriyle çok böyle göz önüne çıkmasa da ama yaptığı yatırımlarla ve geçtiğimiz seneki performansıyla biraz böyle dillere pelesenk olmuş bir takım Hekimoğlu Trabzonspor. Hekimoğlu Trabzonspor Kocaeli Spor'a yarı finalde elendikten sonra kabuk değişimine gitti. İşte Burhan Eşer takımdan ayrıldı. Bence en önemli kan kaybı, en önemli eksik bu olacaktır. Ama Batuhan takımda, Batuhan Karadeniz yani gelecek sene de 25-30 tane gol atarsa Hekimoğlu'nu her türlü playoff'a taşır. Hiç transferden falan bahsetmedim farkındaysanız. Bahattin Güneş takımın başına getirildi teknik direktör olarak ama bence ondan da önemlisi sportif direktörlük görevine geçtiğimiz yıllarda Sancaktepe'de görev alan Yakup Ateş getirildi. Buradan da Yakup Ateş'e sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim. Yani Twitter'da ve diğer mecralarda konuşuruz, transferleri konuşuruz, hangi takım iyi olur, hangi takım kötü olur konuşuruz genel olarak. Buradan da onlara kazasız belasız başarılı bir sezon dileyelim. Transferlere geçelim. Transferlerde biraz altyapı oyuncularından, biraz böyle kıyıda köşede kalmış, kimsenin gitmediği, kimsenin gitmeye cesaret edemediği, forma şansı vermeye cesaret edemediği oyunculara gidiyorlar. Bunlar kim? Ferhat Yılmaz, Abdullah Ahmet Çakmak, Hakan Demir, Kerem Baykuş. Kerem Baykuş 21 yaşında, Trabzonspor altyapısında yetişiyor. Ve bu sene belki Hekimoğlu Trabzonspor'da forma şansı bulacak. Gelecek yıllarda da Trabzonspor'a ve Karadeniz bölgesindeki takımlara hizmet edebilir. Yani Kerem Baykuş ismini bir yere yazın. Bence takip etmeniz gereken oyuncular arasında yer alabilir. Hekimoğlu Trabzonspor'da transferler bu kadar ama transfer dönemi devam ediyor bildiğiniz gibi. Bence suskun kalmayacaklardır. Biraz böyle ortamın sakinleşmesini bekleyip transfer döneminin sonuna doğru o boşta kalan oyuncuları, fırsat transferlerini biraz da kovalıyor olabilirler. Bakalım neler yapacaklar, hep beraber göreceğiz. Bu sezon lige yeni çıktılar. Ama yaptıkları transferlerle sanki 40 yıldır bu ligdeler. Diyarbakırspor'dan bahsediyorum. Şenol Demir Hoca şampiyon hoca olarak geldi. Acaba şampiyon hoca olarak devam ettirecek mi bu ünvanını? Gaffar Okkan'ın şehri Diyarbakır. Bakalım ikinci ligde başarılı olabilecek mi? Göreceğiz. Kimleri aldılar? Biraz onlardan bahsedeyim. Özellikle birkaç tane transferleri Beni çok etkiledi. Bunların başında Soma Spor'u lige çıkaran Nurettin Çağlar geliyor. Gerçekten Nurettin Soma Spor'da gösterdiği performansta hem gol hem asist, orta saha olarak Soma'yı şampiyon yapan, Soma'yı bir üst lige çıkaran performansa imza attı. Onun haricinde Erkan Taşkıran Bandırmaspor'da bir üst ligden geldi. İyi performans sergiliyordu. Kaptandı ama Diyarbekirspor'u tercih etti. Gökhan Meral, dediğim gibi Kocaelispor'un şampiyon olan kadrosu yağmalandı. Gökhan Meral de buraya düştü. Diyarbekirspor için performans sergileyecek. Sakaryaspor'da iyi performans sergileyen Abdülaziz Solmaz, Çağlar Özel, sonrasında Sinan Akaydın Amedspor'da müthiş bir gol katkısı sağlamıştı Amedspor'a. Bu sene Diyarbekirspor için ter dökecek. Nuri Melih var. Onun haricinde Volkan Altınsoy var. Dediğim gibi saydığım 10-15 tane oyuncu var. Bu 10-15 tane oyuncunun neredeyse 7-8 tanesi bazı takımlara şampiyonluk yaşatmış, bazı takımlarda çok iyi performans sergilemiş oyunculardan kuruluyor. Diyarbekirspor da bence ikincilik kırmızı grupta kafaya, yani zirveye oynayacak takımlar arasında kendine yer bulabilir. Son olarak bahsetmek istediğim bir takım daha var. Bodrumspor. Bodrumspor geçtiğimiz yılda Ozan Sol'un performansıyla playoff'a gidiyordu ama Ozan Sol sakatlandıktan sonra maalesef o istedikleri performansı, o istedikleri çizgiyi devam ettiremediler ve biraz tökezleyince playoff şanslarını kaybettiler ve bu sene acaba mı, bu sene şampiyonluk gelir mi, playoff'u boş verin, şampiyonluğa odaklanalım derler mi? Biraz onu göreceğiz. Buna beraber karar verelim bence. Yani Bodrumspor'un şimdi transferlerini söylüyorum ben size. Sarıyerspor'da, yani Sarıyer Kulübü'nde çok iyi performans sergilemiş. Onlarca defa maçını seyrettim. Ali Türkan var. Çok iyi kaleci bence. Bodrumspor o şey iskeleti onlar da sağlam kurmaya bence odaklanmışlar. Çünkü kalede Ali Türkan, forvette Berk İsmail Ünsal var. Berk İsmail de geçtiğimiz yıl Sakaryaspor formasından tanıyacaksınız. Sakaryaspor'da etkili bir performans sergilemişti. Goller atmıştı, asistler yapmıştı ve takımı playoff finaline kadar taşımıştı. Burada bir soru işareti transferim var. Yekta Kurtuluş. Yekta Kurtuluş geçtiğimiz yıl Altay'daydı. Bodrumspor Altay'da hangi performansını gördü, Yekta Kurtuluş'u aldı ama Süper Lig oyuncusu Antalyaspor'da forma giydi. Altay'da pek istediği performansı bence gösteremedi. Bodrum'da olur mu? Bilmem, olabilir, neden olmasın. Onun haricinde bence çok önemli bir transfer Burhan Eşer. Hekimoğlu Trabzonspor'dan Burhan Eşer'i kopardılar ve ben Berk İsmail Ünsal'la Burhan Eşer'in ikili performanslarını çok merak ediyorum. Eğer skora hem gol hem asist anlamında çift haneye ulaşırlarsa Bodrumspor gerçekten hem şampiyonluğun hem de playoff'un ciddi adaylarından birisi olabilir. Onun haricinde kimler var transfer edilen? Murat Sarıgül, Üzeyir Ergün, Samet Yalçın. Gerçekten Bodrumspor'da bu ligde ben de varım. Bu ligde şampiyonluk adaylarından bahsedecekseniz benden de konuşmanız lazım diyen takımlardan.
Şimdi size soruyorum. Başka hangi takımlar iyi transferler yaptı? Başka hangi takımlar playoff oynayabilir? Başka hangi takımlar şampiyonluğa oynayabilir? Yorum kısmında bahsedin lütfen. Yorumlarınızı yaptıysanız da kanala abone olmayı unutmayın ve diğer videoları takipte kalın. Diğer video beyaz grup videosu olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.